Arkadaşlar, biz şimdi ahududu toplamaya geldik. Gerçekten topladık bu arada. Hatta baya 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 topladık. Bakın. Aşağılara doğru gidiyor. Şimdi ben doğal allık yapacağım.
Nehir al da gel gidelim haydi.
Bizim köyde de yok ki zaten. Yapan yok. Biz emmetenler yapıyor. El yapmıyor zaten.
Ay, çok güzel. Çok güzeldir ya. Siz de toplamak istiyorsanız.
Kurban olayım da. Al tut çevirizini.
Burası benim yerim. Zaten belli oluyordur yani benim yerim olduğu.
Toplamışlar. Toplamışlar zaten.
Öyle mi?
Makyaj yapalım nasıl olmuş? Ben çorumlu
Üstünden çıkar.
Çıkaracağım.
Bunu ver de belki
Yandım çünkü.
Buluruk ya. Bu marulları bir çanta yaparız olmazsa.
Abi poşeti var falan abi.
Ya havasız kaldığı için çok kötü. Ben hastaydım.
Simit var ha.
Şimdi daha iyiyim.
Simit var var.
Ben şey simit de aldım.
Fazla var.
Şimdi baya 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 iyiyim ama hafif böyle.
Tamam Elle elle anam
Bunu aldım ya.
Ağrıyor.
anam. Ayşe.
Ekmek yeriz ya.
Şunu tutun.
Yağlı ekmek.
Değil Ayşe şu.
Çıkardım. Su içeceğim. Aldım toplarken çok fazla su içiyorsunuz. Gerçekten ben bir de yedim.
Anne bugün kaçta gittik biz? 10'da mı gittik? 3'e kadar.
Tamam.
Buz gibi.
Saatte birer Aha şu evin etrafını topladık.
Çünkü biz şeyden aldık. Aşıklar Çeşmesi'nden. Öyle bir çeşme var. Orada çok buz gibi. Yani. Bay bay. Görüşürüz. Siz de toplayın ben. Yani toplayın yani.
Emre hastaymış.